Bilinç Bahçesi'ne hoş geldin. Ben Naz. Bugün birlikte yargının gerçek dilini keşfedeceğiz. Dışarıdan gelen eleştiriler, suçlamalar, küçümsemeler. Peki bunların gerçek anlamı ne? Jung felsefesine göre yargı sadece bir başkasının sözleri değil, bilinç dışının yansımasıdır. Karşındaki kişi seni yargıladığında aslında kendi gölgesini sana yansıtıyor. Ve çoğu zaman sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Çünkü kendi içindeki gölgeyle yüzleşmekten kaçıyor. Bugün burada yargının seni kontrol etmesini bırakacak, içsel özgürlüğünü yeniden kuracak ve kendi ışığını geri çağıracaksın. Hazırsan derin bir nefes al ve kendini şifa yolculuğuna bırak. Seni yargılıyor ve sonra hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Çünkü o yargı başından beri sana ait değildi. Hiç dikkat ettin mi? Seni en çok yargılayan insanlar, seni hiç tanımayanlar oluyor. Seni kıranlar, gerçekte senin kim olduğunu görmeyenler ve seni yok sayanlar, senin yokluğunu bile fark etmeyenler. Bu sana yapılmadı. Senin üzerinden kendilerine yapıldı. Jung'un diliyle insan seni yargılamıyor. Kendi gölgesini senden sökmeye çalışıyor. Yargıladıkları şey sen değil, senin duruşun değil, senin kişiliğin değil. Korkunun dili yargı. Suçlama, egonun kendini temize çıkarma çabasıdır. Yargı dışarıdan gelen bir ses değil, içindeki eski bir sesin yankısıdır. Bu sesin sahibi gerçekten onlar mı? Yoksa ben bunu daha önce duymuş muydum? Çocukken nerede bu his vardı? Kimin yanında yanlış hissettin? Kimin yanında eksik hissettin? Kimin karşısında kendini savunamadın? Bunu fark ettiğinde yorumlara yazabilirsin. Bu hissi ilk kimde yaşadığımı şimdi fark ettim. Bu cümle bile şifanın kapısını açar. Jung şöyle der. Bize dokunan şey bugün yaşanan değil, bilinç dışından yükselen eski kayıttır. Yargı bugün değil, geçmişin yankısıdır ve sen artık bunu fark ediyorsun. Gerçek özgürlük işte burada başlar.
Burada asıl acıtan şey senin yanlış anlaman değil, hiç anlaşılmaya çalışılmamandır. Çünkü seni yargılayanların büyük bir çoğunluğu aslında seni değil, kendilerinin görmekten kaçtığı taraflarını cezalandırır. Jung buna gölge yansıması der. Senin güçlülüğünden rahatsız olan kendi çaresizliğini görür. Senin özgürlüğünden rahatsız olan kendi tutsaklığını fark eder. Senin ışığından rahatsız olan kendi karanlığında sıkıştığını hisseder. Ve o an suçlayan, küçümseyen, yok sayan sözler aslında sana değil kendilerine karşıdır. Sadece senin üzerinde görünür. Peki neden onlar hiçbir şey olmamış gibi davranır? Çünkü yüzleşmek insanın en korktuğu şeydir. Seninle yüzleşmek demek, kendi hatasıyla, kendi kabullenilmemiş çocukluğu ile, kendi bastırdığı acısıyla yüzleşmek demektir. Bu yüzden yok sayarlar. Bu yüzden normalleştirirler. Bu yüzden sana abartıyor, aşırı hassassın, yanlış anladın derler. Çünkü dürüst bir yüzleşme onların dünyasını sarsar. Jung der ki, insan gölgesiyle yüzleşmekten kaçtığı sürece başkalarını suçlayarak rahatlar. Senin acın onlar için tehdittir. Çünkü senin acını kabul ettiklerinde kendi karanlık odalarına ışık düşer. İşte bu yüzden hiçbir şey olmamış gibi davranırlar. Gerçeği fark ederlerse eski benleri çökecektir. Ve sen burada şunu fark ettiğinde özgürleşirsin. Benim gördüğüm acıyı onlar görmedikleri için küçümsüyorlar. Çünkü kendi gözlerine bakmaya cesaretleri yok. Bu fark ediş dış onay arayışını bitirir. Artık değerini onların görmesi gerekmez. Sen kendi merkezinde olursun. Şifa kapısı buradan açılır. Suçlamak yerine kendini geri çağırdığında. Çünkü artık hedefin onlar değil, kendi iyileşmen olur. Ve insan iyileştiği yerden büyür. Yargılanmak neden bu kadar acıtır biliyor musun? Çünkü yargılayan kişi aslında sana değil, kendine söyleyemediği bir cümleyi dışa vuruyordur. Jung bunu şöyle açıklar. İnsan başkasına bastırdığı gölgeyi görür ve onu yargılar. Yani seni suçlayan aslında seni değil kendi eksikliğini cezalandırır. Sen güçlüsün diye rahatsız olur. Çünkü kendini güçsüz hisseder. Sen görünür olduğunda korkar. Çünkü o görünür olmaktan utanır. Sen konuştuğunda daralır. Çünkü kendi iç sesi yıllardır susturulmuştur.
Şifa buradan doğar. Onların beni yargılaması benim değersiz olduğum anlamına gelmiyor. Onların kendi gölgeleriyle baş edemediği anlamına geliyor. Bu cümle içselleştirildiğinde yargı artık üstüne çökmeyi bırakır. Sen öz değerini dışarıdan değil içeriden kurmaya başlarsın. Peki iç değer nasıl geri inşa edilir? Sessizlikte kendini duymaya izin vererek. Ben kimim sorusuna dış referans olmadan cevap vererek. Onaylanmak yerine görülmeyi seçerek. Artık savaşmıyorum dediğin yerde güçlenerek. Çünkü gerçek güç kanıtlamakta değil, kabul etmekte doğar. Sen artık yargılanan değil, kendisini gören kişi olursun. Bilinç dönüşümü burada başlar. Beni tanımlayan onlar değil, ben. Eğer buraya kadarki kısım sende bir kapı açtıysa yorumlara değerimi kendime geri veriyorum yazabilirsin. Bu bilinçte bir mühür niteliği taşır. Yargılanmak acıtır. Çünkü yargılayan kişi kendi bastırdığı gölgeyi sana yansıtır. Ama sen bunu artık taşıyacak değilsin. Gerçek güç kanıtlamakta değil, kabul etmekte doğar. Artık yargılanan değil, kendi gölgesini gören kişi oluyorsun. Şifa cümlesi, değerimi kendime geri veriyorum. Sınır koymak, terk edilmek değil, kendine geri dönmektir. Önce içsel referans. Benim duygum doğru. Onların yargısı onlara ait. Dışarıya değil, kendine sadakat. Onay değil, sadakat önceliğim. Enerji çekme. Bu konuşmayı sürdüremem. Kendimi korurum. Kaynağı görme. Yargı eşittir onların gölgesi. Sıkışma eşittir senin geçmişin. Ve işte özgürlük anı. Ben onların gölgesinden özgürüm. Benim değerim kendi farkındalığımdan gelir. Gerçek özgürlük işte burada başlar. Benim gördüğüm acıyı onlar görmedikleri için küçümsüyorlar. Çünkü kendi gözlerine bakmaya cesaretleri yok. Sen artık değerini dışarıdan değil, içeriden kuruyorsun. Artık hedefin onlar değil, kendi iyileşmen oluyor. Yorumlara bırakabilirsin. Şifayı kendime çağırıyorum.
Hiçbir şey olmamış gibi davrananlara gelelim şimdi. Onlar sanki hiç suç işlememiş gibi davranırlar. Çünkü yüzleşmek zor gelir. Suçluluğu taşıyamazlar. Kendi gölgeleriyle baş edemezler. Bunu fark ettiğinde özgürsün. Onların yargısı artık seni küçültmez. Onların görmezden gelmesi seni değersiz kılmaz. Şifa cümlesi: Bilinç bahçesinde ben kendi ışığımı büyütüyor, yargılardan özgürleşiyor ve içimdeki huzuru mühürlüyorum. Artık sen kendi değerinin farkında, yargılardan özgür, içsel ışığını geri çağırmış bir yetişkinsin. Bilinç bahçesine abone ol, beğen ve şifayı birlikte büyütelim. Sevgiyle kal.